Sayın Mütevelli Heyeti Başkanım, Sayın Rektörüm, Sayın Dekanım, kıymetli hocalarım, sevgili arkadaşlarım. Bugün burada iki bin yirmi mezunları adına bulunmanın gururunu yaşamaktayım. dört yıllık eğitim hayatımız göz açıp kapayıncaya kadar geçerken çok zorlandığımız anlar da oldu. Çok çalıştık, çok yorulduk. Belki birçok sosyal aktiviteden uzak kaldık. Ancak çok kıymetli bir eğitim aldık. Birinci sınıfta ilk dersi aldığım Sayın Hocam Bilge Öztan'la başlayan yolculuğum diğer kıymetli hocalarımızla devam etti. Şimdi daha iyi anlıyorum ki bizleri engin bilginiz ve tecrübelerinizle donattınız. İyi birer hukukçu olabilmemiz için her türlü çabayı gösterdiniz. Kıymetli hocalarım, söylediğiniz her söz meslek hayatımızda her an aklımıza gelecek ve bizleri başarıya götürecek. Emekleriniz için sonsuz teşekkürler. Üniversite eğitimi kurumsal bir kimlik yansıtır. Mezunların her başarısı yeni arkadaşlarımıza yol gösterir. Bu kimliği daha da güçlendirir. Hukukçu olmak, hayatın içinde olmayı, temel değerlere sadık kalmayı ve her zaman adaleti aramayı gerektirir. Ülkemizin içinde bulunduğu koşullarda adalete güvenin tam olarak tesisinde Çankaya Üniversitesi mezunlarının büyük işler başaracağına inancım tamdır. Sevgili arkadaşlarım, ikinci üniversite okuduğum bu sınıflarda her gün sizlerin gülen gözlerinizi görmekten, neşeli seslerinizi duymaktan büyük keyif aldım. Hayata yeni atıldığınız bu dönemde okuyarak, çalışarak, sorgulayarak ve yeni fikirlere açık olarak tüm hayallerinizi gerçekleştirebileceğinizi unutmayınız. Meslek hayatınızda hayallerinizi gerçekleştirmenizi temenni ederim. Bu yolda beni her zaman destekleyen canım annem, sevgili eşim, çocuklarım ve can dostlarıma çok teşekkür ederim. Son olarak eğitim şehidimiz Ceren Damar'ın vahim bir kadın cinayetine kurban gitmesi hepimizi derinden yaraladı. Sevgili hocamızı saygı ve rahmetle anıyorum. Daha insancıl, barış dolu ve adaletli bir dünya ümidiyle hepinize saygılarımı sunarım.